Merhaba arkadaşlar, ben Sevkican. Bugün sizlerle Agario bölüm 2. Bakalım. Agario oynayacağız yani. Adımı en son oynadığım gibi Minecraft Pro'su ya da Sevkican gibi. Ben o zaman bu sefer Sevkican koyuyorum. Evet. Hemen başlıyoruz oyuna. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şöyle. Oyun video çekmemden dahi kasıyor. Böyle sorunlar var. Of, her şeyi yedim abi. Oyunun kasmasını alışmam gerekiyor lan. Çok güzel oluyormuş. <laughs> Oyun kasınca her şeyi yiyorum lan. Aha, yedim. Şurada birisi daha çıktı. Tony gel buraya. <laughs> Yemek hazır Tony, gel buraya. <laughs> Tony diye birisi vardı da oyunda. Ona diyorum şöyle. Ay, onlardan iki tane var. Uf, adamlar beni yer lan. Parçaları hayır. Ah, lan. Böyle kaldım. Ya. <laughs> Yediler beni ya. Çok zevkli oyun arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Sizde de böyle kasmayacak biliyorum. Çünkü video çekmezseniz kasmıyor arkadaşlar. Recordable'dan. Hayır. Ah, yiyordu adam beni. Şöyle. İlk başta iyi başlamıştım da parçalara ayrıldığında kötü başladım. Of. Şöyle. Lan git. Lan gidin. <laughs> Gidin lan. Yiyorlar beni. Anam. Ya yedi birisi ya. Moon diye birisi. Evet, bir daha oynayalım. Ondan sonra sona doğru geliyoruz artık. Şöyle hadi. Hadi lan. Hayır. Heh, tamam. Lan. Oraya geçemiyoruz, tamam. Lan şunları ye. Of of, çok hızlı başladık vallahi. Şöyle. Sen ne? Şunları ye lan. Tablette oynadığım için biraz zor oynuyorum da. Şöyle. Hadi. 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 Ay. Adamlar büyük büyüyorlar lan bildiğiniz. Oha. Adama bak lan. Hadi gidin. Gidin lan buradan.
Heh, tamam. Güvenli. Aha şimdi değil işte. Ah güvenli. Adamı yiyeceğim. Patin. Seni yiyeceğim patin. Patin hayır. Güvenli değil, güvenli değil lan. Aha şunları ye. Büyü. Büyü abi. Büyü. Büyü de üniversitelere git. <laughs> Şöyle. Aha aldım. Bunların hepsini espri olarak kullanıyorum arkadaşlar. Yani şey olarak değil. Yani küfür olarak değil. Küfürlü konuşan arkadaşlar da yani küfürlü konuşan arkadaşlar kendileri bilir. Yani kendilerinin kararları. Yani benim kararım küfürsüz, nazikçe konuşmak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Sakın ve sakın oyunsuz kalmayın arkadaşlar.